O zaman Muharrem İnce biz sezon arası verdiğimizde tabii önemli gelişmeler yaşandı CHP'de. Dedi ki ben bir hareket başlatıyorum dedi. Bu hareketi başlatıyorum. Önce herkes parti mi kuracak, kurmayacak mı diye konuştu. Bir Muharrem İnce'nin açıklamalarını izleyelim. Muharrem İnce parti kurar mı, kurmaz mı? Bu hareket nereye varır? Onu konuşalım.
Evet.
Evet Sayın Gülerce, Muharrem İnce'yi yakinen tanıyorsunuz geçmişte. Ve diyor ki ben artık 1000 gün boyunca memleketi gezeceğim. Kapı kapı dolaşacağım diyor. Parti kuracağı kurmayacağı belli değil galiba. CHP tarafından partiden ihraç edilmeyi biraz bekliyor. Ama Kılıçdaroğlu diyor ki henüz Muharrem İnce ihraç etmiyoruz diyor. Cumhuriyet'e verdiği röportajda. Ne olur, nereye varır Muharrem İnce'nin hareketi?
Onu Cumhuriyet'in röportajından bahsettin. Önce onu söyleyeyim.
Tamam.
İpek Özbey'e 17 Ağustos 2020'de yayınlandı. Cumhuriyet'te konuşuyor. Evvela Atatürk düşmanları var diyor ya Muharrem İnce. Soruluyor kendisine CHP'de Atatürk düşmanları var mı? Hayır efendim, yok, olamaz diyor. Ne diyecektik yani? <laughs> Cevabı belli bir soru. Muharrem İnce ile ilgili şöyle var. Muharrem İnce'yi disipline vermeyi düşünüyor musunuz? Bu aşamada hayır. Hayır demiyor.
Bu aşamada.
Bu aşamada hayır. Yani eli kulağında demektir. Peki hangi aşamada? Partiye zarar veren hiç kimseyi partide tutmak istemeyiz. Yani şöyle, siyasette bunlar doğru taktiklerdir. Yani atacak partiden ama bu konuşmalarından dolayı değil. Biraz daha köpürsün Muharrem İnce. Yani herkes desin ki ya ama bu da artık partiye zarar veriyor. O zaman atacaklar. O zaman da diyecekler ki ya ama hak etti yani, Muharrem İnce de zarar veriyordu. Evet. Muharrem İnce CHP'ye zarar veriyor mu? Bunun takdirini de kamuoyuna bırakıyorum diyor. Yani bunun takdiri bana ait diyor. Sırası gelince kamuoyu kendisi oluyor. CHP'nin sağa kaydığını düşünenler var. Buna ne diyorsunuz? Hayatımda duyduğum en saçma şeylerden birisi bu diyor. Burası güzel yalnız. Bu eleştirileri yapanların pek çoğunun solculuğu sözde solculuktur. Gardırop Atatürkçülüğü gibi gardırop solculuğu kantin solculuğudur. Şimdi çok kişi bu kantin solculuğunu <laughs> anlamamış. Biz 68 kuşağının sağ tarafı oluyoruz ya. Çapa Yükseköğretmen Okulu'nun <clears throat> çok büyük bir kantini vardı. Orada solcular öbek öbek, sağcılar öbek öbek, mücadeleciler daha doğrusu, bir de ülkücüler, üç kesim var. Hararetli konuşmalar yaparlar.
Herkes o masalarda, kantinde Türkiye'yi kurtarır bir şekilde. Yani kantin solculuğu, kantinde bir araya gelip bu işin lafını yapma.
Lafını yap.
Sadece lafını yani. Sahada yoksun ama şeyde masada, kantin masasında uçarsın. Evet, kantin solculuğudur. Devamı enteresan. Rakı masalarında Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmeyi asla kabul etmem ve doğru bulmam. Oturup kendisine post tahsis edilmedi diye veryansın edeni samimi bulmam. Muharrem'e söylüyor. Muharrem dedi ben de, Muharrem Bey. Onu kendileri diyor Muharrem diye. H'yi de atlıyorlar. Muharrem. Denmez ha. Muharrem Bey de ya. Sizin kendi arkadaşınız.
Gel bakalım Muharrem'den burayı.
Bunlardan dost olmaz. Ama bu lafı da yani onların ağzına şey verdi. Kılıçdaroğlu verdi. Koskoca Cumhurbaşkanı adayı ilan ediyorsun. Onu Muharrem Bey de eleştirdi.
Tamam.
Gel bakalım Muharrem.
Gel bakalım Muharrem diyorsun.
Evet. Şimdi Muharrem İnce ne yapar? Hatırlar mısın? Muharrem İnce'yi en başta biz şeyden sonra, Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra burada konuştuk.
Çok konuştuk evet.
Evet.
Ve her sorduğumda siz aynı cevabı verdiniz.
Aynı şeydi. Ne cevap verdim?
Bir şey olmaz dediniz.
Bir şey olmaz. Muharrem İnce'yi harcayacaklar dedim. Ama bunu zamana yayacaklar. Şeyde yağlı güreşlerde kemane çekmek vardır. Kolayca yenmezsin pehlivanı. Altına alırsın. Şu dirseğinden sırtına böyle bastıra bastıra ezersin. Halk tabiriyle haşadını çıkarırsın. Ondan sonra yenersin yani. Muharrem İnce'yi böyle yapacaklar. Şimdi Muharrem İnce'nin de hatası, ben diyor oylarını arttırdım. CHP'nin görmediği oyu diyor aldım diyor. Bu oyları kendinden biliyor. Değil ya Muharrem Bey. Etme eyleme ya. Yani ona güvenerek şimdi o zeminden sıçrama yapmak istiyor. Diyor ki Kılıçdaroğlu diyor CHP Genel Başkanı olarak diyor aday olmalıdır. Çünkü CHP neye talip diyor? Türkiye'yi yönetmeye talip. Niçin genel başkan olursun diyor? Türkiye'yi yönetmek için. Türkiye'yi kim yönetiyor diyor? %50 artı bir alan Cumhurbaşkanı diyor seçimlerde. Diyor sen Türkiye'yi yönetmek için genel başkan oluyorsun ama aday olmuyorsun diyor. Çekil kenara diyor. Ben diyor aday olacağım. Yapmazsanız beni genel başkan toplarım 100 bin imzayı olurum diyor. Şimdi enteresan gelecek size. Ben burada Kılıçdaroğlu'na hak veriyorum.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Matematik kafasıyla. Hani fizik matematikçilik var ya.
Nedir?
Şimdi Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Gazetesi'nde de izah ediyor da CHP'yi nasıl şartlandırdılar, CHP tabanını? Makulü dinleme imkanı yok şu anda CHP'lilerin. Makulü dinleyemezler. Çünkü tıpkı dindarların üzerine, mütedeyyin insanların üzerine nasıl CHP zihniyeti şartlandırdı insanları, tabanı.
Hı hı.
Her namaz kılanı irtica, mürteci, gericiler, yobazlar, Türkiye çağın gerisine, laiklik yıkılıyor. Böyle şartlandırdılar ya. Tayyip Bey belediye başkanı oldu, laiklik elden gitmedi. Başörtüsü üniversite serbest oldu, gitmedi. Hakimler, savcılar, polisler, askerler başörtüsü takıyorlar. Bu yerde çalışan bayanlar, Türkiye'de laiklik elden gitmedi, gericilik hortlamadı. Yani siz şartlandırdınız. Şimdi de Muharrem İnce ona öncülük ediyor, şartlandırıyorlar. Ya kardeşim, Kılıçdaroğlu şunu söylüyor. Bir defa söyleyemediğini söyleyeyim. CHP'nin genel başkanını bu millet Cumhurbaşkanı olarak seçmez, anlamıyorsunuz mu diyor.
Ama bunu çok net söylüyor aslında.
Bak, anlamıyor Muharrem İnce.
Yani siz neden aday olmadınız dediğinizde ben ülkeyi düşünüyorum, partimi değil diyor.
Bak, CHP'nin genel başkanını seçmez diyor. Etmeyin, eylemeyin diyor. Ha şimdi söylemek doğru mu değil mi bilmiyorum ama mesela
Abdullah Gül'den neden korkuyorlar diyor ya Kılıçdaroğlu. Biraz da onun sinyalini veriyor.
Habertürk'te mesela bir bayan yazar var. Alevi kimliğini söyleyerek yazıyor bu konularda yazılarını.
Hı. Evet, evet biliyoruz.
İsmini söylemek istemiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Mesela o dedi ki Türkiye'de Alevi kimliğiyle Kılıçdaroğlu asla Cumhurbaşkanı seçilemez dedi. Başka bir yönden bakıyor. Yani burada Sünni bir çoğunluk varsa Alevi kimliğini de deklare etmiş. Ben Dersimliyim diyor Kılıçdaroğlu. Gizlemiyor ki. Şimdi Kılıçdaroğlu,
Ya bir de o Kılıçdaroğlu'nun biraz hani yapısından kaynaklı sanki hani.
hayır yani
9 kez yenilmiş.
Kılıçdaroğlu, ben daha nezih söyledim. CHP'nin genel başkanını bu millet Cumhurbaşkanı seçmez.
Seçmez. Doğru.
Kılıçdaroğlu da bunu söylüyor ve diyor ki, bundan sonrasını güzel izah ediyor. Benim matematik yaklaşımım bu. Diyor ki biz bir ittifakız. Millet İttifakı. Millet İttifakı'nın adayını Cumhurbaşkanı seçtirmek istiyoruz. Bunun kararını ben tek başıma veremem ki diyor. Yani ben müttefiklerime, ittifak ettiğim insanlara bir ismi dayatamam ki diyor. Evet, geçmişte diyor Abdullah Gül ismini önerdim ama Saadet Partisi de HDP de Abdullah Gül ismine destek verdiler.
Destekledi.
Yani ben Abdullah Gül'ü CHP'nin adayı olarak teklif etmedim.
İttifak.
İttifakın adayı olarak teklif ettim ama Akşener katılmadı buna. Hatta Akşener'in de açıklaması oldu. Bana Abdullah Gül'ün ismi getirildi. Onu desteklemem istendi ama kimler istedi bunu söylemem dedi. Yani Abdullah Gül isminin Millet İttifakı'nın adayı olarak gündeme geldiği doğru.
Peki Muharrem İnce de tek başına mı buradan Millet İttifakı'ndan aday olmak istiyor? Amacı bu mu yani diyorsunuz?
Millet İttifakı'nı takmıyor Muharrem İnce. Ben diyorum ki diyor, CHP madem Türkiye'yi yönetmeye talip, yeni sistemde de Cumhurbaşkanlığı sisteminde de Türkiye'yi %50 artı bir oyla veya ikinci turda oyların çoğunluğunu alan kişi yönetiyor. Dolayısıyla ben Türkiye'yi yönetmek istiyorum CHP'li olarak diyor. Ben diyor imza toplarım 100 bin tane, Türkiye'yi CHP yönetmelidir diyor. Şey de diyor ki, Kılıçdaroğlu diyor ki ya anlamıyorsun diyor, kaçtır anlatıyoruz diyor.
Kılıçdaroğlu tam tersini söylüyor.
CHP'nin adayı seçilemez. Burada ittifak diye bir ekip var. Öyle bir aday bulmalıyız ki mesela bu aday CHP'den de olabilir. Yani şeyin söylediği Kılıçdaroğlu'nun, ama CHP'den gelecek adayı da HDP'nin, İYİ Parti'nin, Saadet Partisi'nin kabullenmesi lazım, hazmetmesi lazım. Onun için mesela şu anda kimin ismini geçiriyorlar?
Anladım.
Mansur Yavaş'ın ismini geçiriyorlar. Diyorlar ki Mansur Yavaş CHP'nin adayı değil miydi? Belediye başkanı seçilmedi mi? Mansur Yavaş olursa İYİ Parti evet der. Saadet Partisi de diyebilir. Orada pürüz ne olabilir? HDP olabilir. Yani özetle Kılıçdaroğlu'nun dediği Millet İttifakı'ndaki dört partinin benimseyeceği ortak bir adayla seçime gitmeliyiz. Muharrem İnce de diyor hayır, seçime benimle gidilmeli diyor.
Hı hı.
Burada Muharrem İnce'nin şansı hiç yok.
Yok mu diyorsunuz?
Hiç yok. Muharrem İnce. Bakın şimdi 4 Eylül'de Sivas'a gidecek değil mi?
Oradan başlatıyor.
Başlatıyor. Ben şimdi size bir soru sorayım. Hep sen <laughs> soruyorsun ya soruları. Muharrem İnce'yi sizce Sivas'ta kimler karşılayacak?
Coşkulu bir kalabalık olmaz mı diyorsunuz?
Peki bu coşkulu kalabalıkta şunlar olabilir mi? CHP'liler olabilir mi?
Şimdi partiden göndermez, gelmezler yani.
Gelmezler. Saadet Partililer gider mi?
Yok canım.
Ayıp olur yani Kılıçdaroğlu'na.
İttifak ayıp olur.
İYİ Partililer gider mi?
O da gitmez.
Olmaz. AK Partililer gider mi?
O zaten <laughs> gitmez.
<laughs> MHP'liler. Kim karşılayacak bunu?
Bilemedim yani.
Şimdi 4 Eylül bekleyelim bak.
Şimdi bekleyelim, belki de çok kalabalık olacak.
Yürüyüş başlamadan bitebilir. Ya Muharrem İnce yürüyeceğim diyor ya.
O kadar iddialısınız.
Ya bir coşku olması mümkün değil. Yani coşku olabilmesi için insanların kafasının da
Yani peki parti kurar mı?
Muharrem İnce'nin liderliğine yatması lazım. Bakın Muharrem İnce'yi lider olarak kabul etmiyorlar.
Mesela hani ikinci adamı yok Muharrem İnce'nin?
Evet.
Hadi yanında hani böyle bir hareket başlatıyorsanız ben mi göremedim ya da Sayın Gülerce, hani siz baktığınızda Muharrem İnce'nin yanında gidecek ikinci, hani bir hareketin ikinci, üçüncü adamları olur. Muharrem İnce de sanki o da yok.
Ya Muharrem İnce birinci adam değil ki ikinci, üçüncü olsun.
Birinci adamın yanında olur ikinci, üçüncü. Mesela Davutoğlu da birinci adam değil. Ali Babacan da değil. Mesela Davutoğlu birinci adam olsa, say bakalım şimdi, samimiyetten böyle diyorum. İkinci, üçüncü adam kim şeyde Gelecek Partisi'nde?
Selim Temurcu diye gözüküyor da yani.
O beyanatları çıktığı için. Peki hadi onu bildiniz.
Yani evet.
Ali Babacan'ın partisinde ikinci adam kim?
Bunu bilmiyorum.
Üçüncü? Çünkü birinci adam yok. Birinci adam olsa ikinci, üçüncü adam olabilir. Şimdi bak Mine Kırıkkanat Cumhuriyet'te 16 Ağustos'ta bir şey yazdı. CHP'nin hali pürmelalini anlatan bir şey. Muharrem İnce'den de bahsediyor. Yani bizim şahsi yorumumuz olarak anlamasınlar seyirciler. Bir ülkede yıllardır istenmeyen ve çoğunluğu kaybettiği çok açık bir iktidar şeye sataşıyor, AK Parti'ye. 18 yıldır yönetimden indirilemiyorsa, yani AK Parti iktidarı 18 yıldır devrilemiyorsa bu aczin sorumlusu iktidar değil, muhalefettir. Ekmelettin dediler, seçmeni tekmelediler. CHP'nin tepesi çürüktü, kokuşmuştu. Yani bunlar daha iyi görüyorlar. Kendi mahallelerinden baktıkları için. Ama işte canlı kökleri hala yaşam üretebiliyor. Bir mucize yeşertebiliyordu ki Muharrem İnce çıktı.
Hı.
Muharrem İnce'yi çok sevdik, çok tuttuk. Bazılarımız onun için nöbet tuttu. Muharrem umudumuz oldu. Muharrem yazmış.
Muharrem.
Muharrem umudumuz oldu. Benim de umudumdu. 50 bin avukatla YSK'nın önünde nöbet tutacak, oylarımıza sahip çıkacaktı. Ama seçim gecesi kayıplara karışan Muharrem'in lider olmadığı anlaşıldı. Halk Muharrem'e güvendi, o halka güvenmedi. Şimdi böyle bir tezatı var Muharrem İnce'nin. Bir de şöyle bir boşlukta duruyor. Yani matematik bir analiz. Muharrem İnce diyor ki aday ben olmalıyım. %56 ile ikinci turda en azından seçilirim. Türkiye'yi ben yöneteceğim. Şimdi senin seçilebilme için HDP'den oy alman lazım. İYİ Parti'den oy alman lazım.
Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmişti.
Evet. Peki kabinede bakanlara nasıl görev vereceksin? Neye göre? Bak şimdi şu andaki Cumhurbaşkanlığı hükümet kabinesinde bir yeknesaklık var. Bakanların hepsini Sayın Cumhurbaşkanı belirledi. En büyük desteği MHP vermesine rağmen MHP'nin bir pazarlığı oldu mu?
O kadar parti olarak haysiyetli, onurlu bir duruş sergiledi ki MHP.
Hiç.
Kardeşim ben sizi 15 Temmuz diriliş ruhunun gereği olarak siyaset üstü destekliyorum. Türkiye'nin böyle bir yönetime ihtiyacı var. Ama ben sizinle bir hükümet pazarlığına, bakanlık dağılım pazarlığına asla girmem. Çünkü o zaman benim niyetimin başka olduğu ortaya çıkar. Halbuki ben bakın partiler üstü bakıyorum meseleye. Ve karışmıyor. Ha, söylenmesi gereken yerde sözünü söylüyor. Bir bakanla ilgili bir tartışma çıktığı zaman bakana desteği veriyor. Yani ama orada da duruşu gene o önemli bir duruşu var, onurlu bir duruşu var.
Çok önemli dokunuşlar yapıyor.
Şimdi Muharrem İnce seçilse aslında Cumhur İttifakı koalisyon pazarlıklarını bitirdi. MHP'nin anlayışı yüzünden, yaklaşımı yüzünden.
Şöyle söyleyeyim size, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu içeride o kadar çok müdür değiştirdi ki sadece medyaya yansıyanlar değil, medyaya yansımayan sadece bizlerin bildiği o kadar çok müdür değişti ki işte bu sebepten dolayı değişti.
Yani
İYİ Parti başka bir şey diyor, HDP başka bir şey diyor, CHP il başkanlığı başka bir şey diyor, genel merkez başka bir şey diyor.
liyakat diyorlardı, pazarlıklarla yapıyorlar bu işleri.
Döndü iş.
Aynı şey Millet İttifakı ortak bir aday çıkarsa da bakanlık pazarlığı yapacaklar. Yani bütün bakanların CHP'den olması mümkün değil. İYİ Parti de isteyecek. Saadet Partisi de isteyecek. HDP de isteyecek. İşte o zaman milletimiz CHP'nin HDP ile nasıl böyle kol kola girdiğini daha net görecek. Şu anda da zaten İYİ Partilerin kafası karışık.
Yani onu soracağım bir de, yani MHP'den de bir çağrı geldi Meral Akşener'e, İYİ Parti'ye.
Ha.
Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı da bir açıklama yaptı. MHP'nin bu çağrısını yerli yerinde bulduğunu söyledi. O çağrıyı nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi o çağrı, Sayın Bahçeli'nin başlattığı çağrı, gel de MHP'ye iştirak et çağrısı değildi. Hatırlayınız, Ayasofya'da Sayın Akşener gitti, hanımlara ayrılan bölümde namaz kıldı, değil mi? Kılık kıyafetine baktı, başındaki örtüsüne baktı. Hakikaten hepimiz ya içimizden bir işte, değil mi yani?
Takdir ettik tabii ki.
Yani ne kadar da yakıştı. Öyle siyasetteki ara sıra da sert çıkışlar yapan Akşener'in yerine bir mütedeyyin hanımefendi. Bahçeli de bunun üzerine dedi, bak sizi gördüm dedi namaz kılarken Ayasofya'da. Ya siz oraya yakışmıyorsunuz dedi bulunduğunuz yere. Yani HDP ile yan yana olmaya yakıştıramıyoruz sizi. Gelin bizim tarafta olun dedi yani. Bu fiilen siyaseten bir destek verin. Ya eskiden
İYİ Parti bir karşılık bulur mu?
bulmaz zaten, bak ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanı da daha sonra bu şeyi yeniledi ve yani Yeriniz HDP ile aynı zemin değil dedi.
Yerli ve milli olarak gördüğümüz bir parti dedi.
O da bu manada söyledi.
Evet tabii. Yerli ve milli olarak görüyoruz İYİ Parti'yi dedi.
Yani sizin yeriniz yerli ve milli olanların ittifakının yeridir, yanıdır dedi.
Tabii HDP ile yan yana İYİ Parti.
Fakat buna şey çok garip, acayip bir tepki verdi. Paçaları tutuştu Kılıçdaroğlu'nun. Yani ittifak dağılıyor, Millet İttifakı dağılıyor gibi baktılar. Aman dediler, böyle olursa artık karşısına kimse çıkamaz. Çünkü orada İYİ Parti olmasa gerçekten şeyin hiç şansı yok. İttifak, Millet İttifakı'nın
Tabii tabii. Orada işte üçüncü ittifak kurulur mu şeklinde sorular da var.
kim o üçüncü ittifak?
Yani İYİ Parti ve etrafında Davutoğlu, Babacan, Saadet Partisi olabilir mi diye iddialar da dolaşıyor kulislerde.
Ya sağdan saysan %13 olur, <laughs> soldan saysan %12 olur. Yani şeyler %1, tabii %1'i geçmiyor ki yani.
Orada da CHP'siz biraz zor galiba.
Ama siyaset bu. Pazarlıklar usulü yani Gelecek Partisi de Deva Partisi de eğer işte kazanırsa onların Millet İttifakı'nın adayı bakanlık koltuğu talep etmek için böyle bir alt ittifak, Millet İttifakı'nın altında İYİ Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi.
Kurulabilir belki. Bilmiyoruz. Reklama gideceğiz. Reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra artık veda için burada olacağız.